Canım Anne YouTube kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda görmüş olduğumuz bu modeli anlatmaya çalıştım sizler için. İki şiş bir model. Ee, bunda ince koton bir iplik kullandım arkadaşlar. Şunda da e, bir bebe yünü kullandım. İkisini de üç buçuk milimlik e, şiş ile ördüm. Bebe örgülerinde ya da böyle farklı e, örgülerde değerlendirebileceğiniz güzel bir model. Bütün detaylarıyla anlatmaya çalıştım sizler için. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur diyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bizlere destek olursanız çok seviniriz. Ayrıca videomuzu da beğenip paylaşırsanız e, mutlu oluruz arkadaşlar. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin deyip modelin anlatımına geçelim. Evet, orta kalınlıkta bebe yünüm var. yüz gramda üç yüz metre civarı bu. Bir de üç buçuk milimlik şiş kullanacağım arkadaşlar. Ee, ilmek atarken istediğiniz yöntemle atabilirsiniz. Ben şöyle şişime bağlıyorum ipimi ve o bağladığım ilk ilmekten şişimi geçirip ilmeklerimi oradan çıkaracağım. İstediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz burada. Ee, ilmeklerimizi dördün katları şeklinde atacağız. Yapacağınız örgünün boyutuna göre yine e, sayıyı ayarlayabilirsiniz. Ekstra sayı olacak mı derseniz, düz örecekseniz kenarında lastik, hani detay vesaire bir şey olmayacaksa sadece dördün katları şeklinde birer ilmek koyabilirsiniz ekstradan ya da koymaya da bilirsiniz. Ama lastik olacaksa, işte haroşa gidecekse, kenar kısmı olacaksa ona göre ilmek sayısı ekleyebilirsiniz. Ben modeli anlatabilecek kadar ilmeğimi atayım. yirmi sekiz tane ilmek attım. Şimdi bu sırada düz ilmek alacağım. Şöyle bir sıra gidip geleceğim. Haroşa olacak şekilde başlangıç sırasını. Bu alt kısmında yaptığınız, atıyorum bebek yeleği ise kenar kısmını lastik haroşa şeklinde beş altı sıra yapabilirsiniz. Üzerine modeli başlayabilirsiniz. Ben bir kere gidip geleceğim sadece. Yeterli olacak. Bir sıra gidip geldikten sonra modelimize başlıyoruz. İlk ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç ilmeği birlikte aldım. Şişten çıkarmıyorum burada. Bir defa şu şekilde doladım. İkinci kez yine bu üç ilmeğin arasından geçirdim ve bir ilmek daha çıkardım.
üç ilmeği birlikte alıp üç ilmek çıkardık yine. Eksiltme ya da artırma yok. Yandaki bir ilmeği tek örüyorum. Sonraki bir, iki, üç ilmeği yine birlikte şöyle ördüm. Şişten çıkarmadan bu şekilde artırma yaptım. Aynı şekilde bir ilmek daha çıkardım içinden, yine üç ilmek çıkarmış oldum. Bir kere ördüm. Yine üç ilmeği aynı şekilde bu şekilde devam ediyoruz. üç ilmekten üç ilmek çıkarıyoruz. Sonraki tek ilmeği düz örüyoruz. Şimdi bütün ilmekleri ters örerek sıranın başına geri döneceğiz. Şu şekilde ilmeklerimizi de alırken bakın şu şekilde alacağız bu öndeki telden. Yani normalde ben şuradan örerim hep, fakat bu modele özgün buradaki telden alıyoruz. Şu ön taraftaki. Şöyle. Sıranın başına kadar bu şekilde ters örerek gidelim. Bakın buradaki detayı atlamayalım. Dediğim gibi ben her modelde normal şartlarda tersi alırken bakın şöyle şu şekilde alırım. Fakat bu modelde şu teli alıp öreceğiz. Yoksa düzgün durmuyor. Modeli ilk çıkardığımda normal ördüğüm şekilde çıkardım. Fakat istediğim şekilde olmadı. Muntazam durmadı. Sonrasında bu detayı fark edip O şekilde yaptım. Size de o şekilde anlatmış olayım. Sıranın başına geldik. Ee, ben kenarlarda birer tane fazla ilmek koymadım biliyorsunuz. Şöyle ilk ilmeği düz ördüm. Hemen buradan bakıyorum. Ortadaki tek ilmeğimiz var ya kendi başına ördüğümüz. Bu sırada üç ördüğümüz ilmeğin ortasında olacak. Ona göre ilmeklerimizi ayarlayacağız. Burada bir tane tek kalıyor. Onu hemen düz örüyorum. Yine şuradaki tek düz ilmeğimiz. bir, iki, üç taneyi birlikte alıyorum. Artırmamı yaptım. Aynı üç ilmeği tekrar ördüm. Buradaki sıra başındaki ayarlamayı bir alt sıradaki tek ördüğümüz ilmekle yapacağız arkadaşlar, dediğim gibi. Bunu yaptıktan sonra bir tane yine düz ördüm. bir, iki, bakın ikinci ilmeğim alt sırada tek başıma ördüğüm ilmek. Şöyle üçünü birlikte aldım, artırmamı yaptım. Yine bir ilmek daha çıkardım içinden, bir tane düz ördüm. Bu şekilde örüyoruz bu sırayı da. Yani aslında modelin örülüşü aynı, her sırada aynı. Fakat e, yeri değişiyor. Her sırada bir alt sıradaki e, tek ördüğümüz ilmek orta ilmek olacak. Üçlünün ortasındaki olacak şekilde denk getirip öreceğiz. Tek ilmeğimi ördüm. Sonda kalanı da şu şekilde takıyorum ve çevirdim. Sıra başında ördüm. Yine burada ters örüyoruz. Kendimizden taraf olan telden alarak örüyoruz. Sıranın başına gidiyoruz. Yine sıra başını tekrar göstermek istiyorum. Evet, sıra başına yine geldim. Şöyle ilk ilmeğimi alacağım. Hemen bakıyorum. Alttaki bakın tek ördüğüm ilmek bu. Evet, ilk ilmeğimi alıyorum. Altta tek ördüğüm ilmek burada orta ilmek olacak. Dolayısıyla hemen şu ilk üçlüyü birlikte aldım. Artırmamı yaptım. Yine üçünden bir ilmek daha çıkardım. Sonra bir ilmek düz ördüm. Bakın alt sıradaki tek ilmeğimiz zaten çok belli. bir, iki, üç taneyi birlikte alıyorum. Alttaki tek ilmek ortaya gelecek şekilde üç tane ilmek çıkardım.
Bir tane ördüm. Yine üç. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Çok kolay. Kurulumu da çok kolay. Örmesi zaten hep aynı şekilde ilerliyor. Gayet keyifli örebileceğiniz güzel bir model. Ben şöyle biraz e, örgümü büyüteyim. Modeli net görelim. Evet, şu hale getirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle çıtı pıtı güzel, gayet kullanışlı bir model. Umarım sizler için faydalı bir anlatım olmuştur. Videomuzu beğenip paylaşırsanız çok seviniriz. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.